Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. C T N arkadaşlar, şu anda size çok güzel haberlerim var. İlk olarak aslında bir tane de kötü var, kötüyü söyleyeyim önce. Neyse arkadaşlar, bu arada telefondan çekiyorum şu anda videoyu, bakın ekran kaydedici var. Telefon aslında pazartesi günü alındı. Ama ben bugün çekebildim videoyu. Arkadaşlar yani güzel ekran kaydedicimiz var. Ve arkadaşlar şu an video sizin için hastası çekiyorum ve blok kırarak para kazan çekiyoruz. Bu arada arkadaşlar videoyu tek çekiyorum ve size bir haberim var. Ekip kuracağım. Yani ekip kurmak istiyorum. Bunlar kalmış yapımdan. <laughs> Neyse başlayalım. Ben kendime ekip kurmak istiyorum. Müjdemi isterim. Emirhan C T N gibi zaten video Emirhan C T N'den görüp çekildi. Artık beni senin bir ekibin yok mu diyeceksiniz, yok. Yani varlar da şu anda onlar arkadaşlar Java sürümünde bilgisayardan oynuyorlar. Ben Bedrock'tayım. Şimdi önce birkaç kuralımız olması lazım. sekiz ile on iki yaş arasında olmasın, olmanız lazım. Orijinal Minecraft'a sahip olmanız lazım. Ve bu kadar. Bir de iki artı ikiyi bilmeniz lazım. Tam tam bu. Öyle sanırım. Neyse arkadaşlar. Başlayalım bakın, blok kırdıkça önce dükkanımıza bir bakalım. Ne demiş? Taş kürek on beş kömür. Altın kürek kırk beş kömür. Demir kürek altmış dört kömür. Taş kazma on altın. Altın kazma yirmi demir. Direkt burada elmasa geçmiş. Elmas kazma otuz demir. T N T on beş kömür. Çakmak beleş. üç x üç kazma yirmi beş elmas mı? Bir dakika arkadaşlar, şunu bir denemek istiyorum. Bu ne oğlum? üç x üç kazma ne? Ne? Tamam, ben buradan gelecek parayı kullanmayacağım. Patlatan kazma altmış dört elmas mı? Şöyle düzeltelim. Şunu da bir deneyeyim arkadaşlar. Çok merak ettim. Patlatan kazma ne oğlum? Lan! Çok iyi. Çok iyi. Aşırı güzel. Ve kırma komutu beş stek elmas mı? Bunu videonun sonunda almalıyız. Önce başlayalım. Evet arkadaşlar. Önce başlıyoruz. Her şeyin başı başlamaktır. Şöyle blok kırıyoruz. Ee, şöyle elimizde hiçbir eşya yok. Toprak kırıyoruz. Bir sürü. Arkadaşlar hastayım dediğim gibi bir grip var ama size video çekiyorum. Bence otuz iki tane toplasak yeterli olur.
Topladık mı? Evet arkadaşlar bakalım. Şimdi ne gelmiş? Evet arkadaşlar girdim. Şimdi şurada kolu çekmem lazım. Demir mi? Diye demir geldi. Bir dakika. Arkadaşlar olanlar lagmış. Hmm, demirler gitti envanterimden. Evet, kömür. Şöyle çevirelim. Kaç tane gelecek? Çevir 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 çevir. Arkadaşlar basamıyorum. Dokunuyorum arkadaşlar ama gözükmüyor. Demek ki bu kadar. on altı kömür. Artık bir taş küreğimiz var. Bu kömürleri de ne yapacağız? Kullanmayacağız. Bunları envanterimizin arka kısmına atıp kullanmıyoruz. Şimdi. Oo, bunlar çok kolay olur. Bak şimdi ben o zaman bunu bayağı bir kırıp geleyim. Evet arkadaşlar bayağı kazdım. Gördüğünüz gibi ta şuradan kazmam da küreğim de kırılacak ve kırıldı. Şuradakini alalım. Kesin çok fazla şey gelecek. Hayır, şunlar ne bu arada? Bakın basamıyorum. Basıyorum açılmıyor, kilitli. Ve şimdi girelim. Şöyle. Düşüyor mu? Arkadaşlar düşüyor ama envanterimin arka kısmına gidiyor. Şöyle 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 yapacağız. Oraya mı gidiyor? Yok. Bakalım ne kadar gelecek. Ben çevireyim. Ben bayağı bir çevirince görüşürüz. Evet arkadaşlar çeviriyorum. otuz, arkada elli beşli olmuş. Şöyle on beşi ayıralım. Şunu yapınca kaç oluyordu? on dört. Matematik tam dört. Şunların hepsi bizim. Eh, zengin olduk. Şimdi dört demire demir kürek var. Ben demir kürek alayım. Tamam. Şunları arkaya yolluyoruz. üç kömür daha hadi ben kıyın arkadaşlar. Bir de T N T alalım. Şunu da zaten beleş. Şuraya koyup patlatmak istiyorum. Oy, Yine bir kırma yolculuğundayız. Tedarikat, tedarikat. Arkadaşlar size bir ses geldi, duydunuz mu? Tedarikat gibi. Şu anda beni buraya götürüyor. Sol ya da sağ. Sence? Sol ya da sağ mı? Sol diyelim. Bunları alıp yere koy. Arkadaşlar şimdi açıldı lan bunlar. Demek ki burada demir varmış. Demirleri alıp buraya koyacağız. Yani artık aldığımız şeylerden demir kazanacağız. Tedarik ettik. Tamam. Böyle kıracağız. Görüşürüz. Demir kürekle yarım saattir kazıyorum. Beş kere gece gündüz oldu. Bu alanı kırdım. Ama ben bunun sonunda çok iyi bir şey bekliyorum. Tedarik et sarı camın arkasını. Bismillah, yine sarı camın arkası diyor, hadi. Tedarik et diyor lan. Lan. Hepsi senin hakkın. Hepsi benim hakkım mı? Abo. Tedoro, tedoro, tan tan tan. Arkadaşlar hepsini alabiliyoruz. Bundan da bunları denedik. En çok da şey merak ediyorum. Şu komudu. Şunları da diğer toprakları hepsini attım. Kitap ve tüy. Fil. Nanna. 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 Deneyelim arkadaşlar. Şöyle bir alçağa inmemiz lazım sanırım. Bu komutlar yalnız şöyle çalışıyor. Sanırım. Sonra şöyle. Ee, ne? Şöyle hangi sembol vardı? Şu sembol mü? Evet. otuz, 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 air. Bismillah. Lan. Bir dakika. Ben bu kadar yeri boşuna mı kırdım? Ha, kolayı varmış. Arkadaşlar. E, hepinizin tahmin ettiği video bir kurguydu. Yani kurgu. Buraları biz kendimiz yaptım. Hepiniz biliyor. Komutlara gelmesini istiyorsanız getiririz komutları da. Bilir, gösteririm diğer komutları da.
Arkadaşlar burada bu komutları öğreten arkadaşlarıma sağ olsun. Ve yeniden hatırlatıyorum. Ekibime katılmak isteyenler Minecraft ekibime orijinal tele Bedrock Minecraft olmak zorunda. PlayStation'a da bağlanabiliyor. Ve arkadaşlar e, ama PlayStation benim bağlanabiliyor. Arkadaşlar sekiz ile on iki yaş arasında olması lazım. Ve arkadaşlar burada Roblox'ta olmayacaklar. Roblox'ta büyük ihtimalle arkadaşlarımla devam edeceğim Roblox'ta ama Minecraft'ta sizlerle devam edeceğim. Hadi be, hepinize bay bay arkadaşlar. Yananino. Niye olmadı lan? Nak nak. Bay bay.